Kötü beslenme ağrımıza sebep oluyor olabilir mi?
Şöyle özellikle glüten, süt ürünleri, şeker, kırmızı et, dana eti özellikle.
Bravo, sayalım. Hı hı. Nasıl ya?
Ya, ya bunlar hani alerjen olduğu için mesela kuzu eti alerjen değil ama kırmızı et, bunları kestiğiniz zaman hayatınızda azalttığınız zaman mesela ben kendim örnek vereyim.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Gluteni haftada bire düşürdüm.
Hı hı. Ekmek.
Hamur işte tatlı, ekmek.
Evet, her şey.
Şekeri de haftada bire düşürdüm.
Hı hı.
Çünkü ödül veriyorum kendime hafta sonları.
Hı. İçki?
Gluten, şeker nadir.
Alkol?
Yok.
Alkolün içinde de ne var? Alkol var. Başka ben kullanmadığım için çok fazla bilmiyorum.
Alkol de yine aslında e, sağlığa çok yararlı değil.
Tabii ki. Öyle zevkine içiyorum ama ya alkol, sigara yok. Mesela sigaranın e, ağrılarla bir alakası var mı?
Sigaranın da e, omurilik içinde sıvıyı azalttığı söyleniyor. Etkilerinden birisi.
Ha.
Yani şimdi sigara, alkol zaten hayatımızda olmamalı. Onu söyleyeyim.
Tabii ki.
Bende yok zaten sigara. Onun dışında gluten, şeker, bunları hayatımızda ne kadar azaltabilirsek o kadar sağlıklı oluruz.
Hı.
Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Hani kendi alanım değil ama hastalardan gördüğümüz, özellikle romatizma hastalarında enflamasyon olan, yani vücudunda bir yangı olan kişilerde gluteni, süt ürünü, şekeri, yani eliminasyon diyeti yaptırdığımız zaman ağrıların azaldığını görüyoruz.
Hı hı.